Selamünaleyküm AOG üyeleri. Bugün kimyasal bir deney yapacağız. Muratlı'dayız. Adana merkez patlıyor herkes yapacağız. Hakkınızı helal edin lan. Ambulansı arayın amına koyayım, öleceğiz. Kimyasal deney yapıyoruz amına koyayım. Asitle bazı sikiştireceğiz.
Vadet bu ne?
Bu şimdi içinde formülü vermeyelim la. Verelim mi?
Verme, onu ver yeter.
Tamam. Bunda şey var.
Kostik var.
Kostik var. Bu da hidrojen peroksit. İkisi birleşti mi çok sikici bir madde oluyor. Şimdi bakalım bizi sikecekler mi? Bismillahirrahmanirrahim. Adem korkuyorum lan, yapmasak mı amına? Lan gözüm yanıyor. Yok lan, o sigara dumanından. Tamam.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Hepsini vereyim mi lan?
Hepsini de verme lan. Yavaş yavaş ver. Azıcık versen yine. Ver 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 ver. Tamam bırak. Karıştır. Direkt karıştır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hızlı hızlı karıştır.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Risik olmuyor.
<laughs> Dök dök, diğerini de dök.
Allahu Akbar.
Geçmiş olsun.
Allahu Akbar.
Gazamız mübarek olsun.
Allahu Akbar. Risik olmuyor.
Karıştır, devam et. Oluyor. <laughs> Devam devam devam. Deminki gibi karıştır. Bir şekilde bir yönde karıştır sadece. Devam, durma. Durma, devam.
Taşıyor.
Devam devam, bir şey yok.
Taşıyor.
Bir şey yok, devam.
Patlayacak amına koyayım, nasıl bir şey yok be. Kaçtı bu kız hani. Bırakayım mı?
Yok, devam.
Lan elim koptu amına koydum şey. Bir şey olmadı amına, patlamadı lan. Sigaramı atayım mı lan içine?
Devam be, devam. Kova delindi amına koyayım.
Nerede delindi?
Köşede. Görüyor musun?
Görmüyorum. Yeter lan, karıştırmıyorum onu.
Sok bakayım eline.
Pasta yaptım bak.
Devam ediyor. <laughs> Bak şuradan delindi galiba. Ver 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 ver.
Avga pasta yaptık.
Azıcık daha peroksit geçsene.
Nereye çıktı?
De haydi dök gitsin, dök dök dök.
Kostik getireyim birazdan.
Yok yok yok. Getir lan. <laughs> Dök gitsin, dök gitsin, dök gitsin. Yarasın koçuma, yarasın koçuma. Aha şimdi başladı şov. Vay.
Çekil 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 çekil. Çekil. Beyler beyler çek çek video çek.
<laughs>
Beyler pastamız büyüyor amına koyayım.
Lan kocamanım.
Ananı sikeyim.
Su dök, su dök.
Beyler, beyler yara yedik.
Nefesini bir kere.
Dök bakalım. İçine dök, kovanın içine dök. Kovanın içine dök.
Kaç amına koyayım, ayakkabı eriyecek.
Dök dök, kovanın içine dök.
Hadi su bitti ama ateş bitti de.
Ha git. Koş getir, koş getir. Evet, köpük denemesi başarılı. Beyler götümüzü sikecekler.